Onun için Gazze'deki bu gelişmeler hem hükümet olarak, hem devlet olarak, hem de halk olarak Türkiye'nin tamamını ilgilendirmiş ve ilgilendirmeye devam ediyor. Uyarımız bu çatışmanın, bu gerilimin bir an evvel bitirilmesi. Bunu hep ilk günden beri söylüyoruz. Çünkü tarihini çok iyi bildiğimiz Orta Doğu coğrafyası bize bir şey öğretiyor. Dünya barışının kapısı Orta Doğu'dur. Bu kapının açan anahtarı, kilidi açan anahtarı ise Filistin'de barış ve huzurun sağlanmasıdır. Eğer Filistin'de barış ve huzur gerçekten sağlanmışsa dünya çapında barış olmuştur. Bugün de aynı şeyle karşı karşıyayız. Ne yazık ki bu gerilimin, Filistin'deki bu baskıların, İsrail'in gaddarca saldırılarının devam etmesi sadece Filistin'e karşı yapılan bir eylem değil, dünya barışını berhava edecek, önlenemeyen Siyonizmin ve Netanyahu hükümetinin önlenemeyen saldırgan davranışlarıdır. İşte bu saldırganlık devam ettiği sürece en son gördüğünüz İsrail ve İran arasında bir çatışma ortamı belirmiştir. Aynı şekilde bölgenin başka yerlerinde Yemen, Suriye, Lübnan ve başka ülkelerde de bu savaşın yarılma, yayılma potansiyelinin olduğunu görüyoruz. Türkiye olarak diyoruz ki ateşi daha fazla büyütmeden bir an evvel bu bölgedeki ateşi söndürmek ve Filistinlilerin haklı davasında iki devletli çözümü esas alan bir anlayışla özgür ve bağımsız bir Filistin devletinin kuruluşunun yolunu açmaktır. Türkiye olarak halkıyla, devletiyle birlikte bu istikametteki kararlılığımızı sürdürüyoruz. Değerli kardeşlerim, sadece İsrail'in Filistin'e baskıları değil, aynı şekilde hemen kuzeyimizde, Karadeniz'de iki yılı aşkın bir süredir devam eden Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim de dünyanın içinde bulunduğu durumun, bölgemizin içinde bulunduğu durumun en hassas göstergelerinden birisidir. Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın korkarız ki aynı şekilde genişleme potansiyeli taşıdığı ve yeni bölgesel ve küresel bir çatışmanın ilk işaretleri olması muhtemeldir. Burada da Türkiye'nin ilk andan itibaren söylediği şey Rusya ile Ukrayna arasındaki bu gerilimin sona erdirilmesi, hakkaniyetli, adaletli bir çözümün ortaya konulması ve bu savaşın bir an evvel sona erdirilmesidir. Eğer bu sağlanamazsa burada savaş sadece Rusya ile Ukrayna arasında değil, önce Rusya ile yakın Avrupa ülkeleri arasında bir savaşa, Ardından Rusya ile genel olarak Batı arasında bir savaşa dönme potansiyeline sahiptir. Diğer gerilimleri saymayacağım. Bunun için söylüyorum. Yaşadığımız coğrafya ve dünya önümüzdeki dönemde de büyük türbülanslara gebedir. Bu coğrafyanın göz bebeği olan bir ülke olarak kendi vatanımız, kendi ülkemiz olan Türkiye'nin son derece ayrıcalıklı bir yeri olduğunu hepimiz biliyor ve buna inanıyoruz. Bu coğrafyada bizim iki ayağımızın da yere sağlam bir şekilde basmasından başka hiçbir çıkar yolumuz yoktur. Bu bölgede sözü dinlenen bir Türkiye olmak, gücünden çekinilen bir Türkiye olmak mecburiyetindeyiz. Yoksa diğer bazı başka ülkelerle karşılaşıldığı gibi oradan oraya savrulma ihtimali, çeşit çeşit yeni tehditlere muhatap kılınma ihtimali mevcuttur. Bunun için diyoruz ki gelin hep beraber Türkiye'de seksen beş milyon olarak ortak hedeflerimize yönelelim. Türkiye'yi her alanda güçlü ve büyük Türkiye yapabilmek için el ele verelim, gönül gönüle verelim. Aramızdaki farklılıklarımızı kendimizin güçlülüğü, ülkemizin güçlülüğü olarak kabul edelim ve Türkiye'yi dünyada layık olduğu yere süratle ulaştıralım. Bunun için başta bu bölgede var olan halkın ve bölge halklarının düşmanı olan terör örgütleri başta olmak üzere birliğimize, dirliğimize, esenliğimize kasteden yerli ve yabancı hiçbir unsura fırsat vermeyelim. Bunun yolu birlikten, beraberlikten, kardeşlikten geçiyor. İşte Mardin bunun en güzel örneğidir. Farklı dinler, dillerden, farklı ana dillere sahip, farklı kültürlere sahip olan insanların ortak bir tarihi geçmişi, komşulukları, akrabalıkları, hısımlıkları mevcuttur. Klasik tabiriyle et de et tırnak gibi olmuş olan bu milleti birbirinden ayırt etmeye kimsenin gücü yetmeyecektir. Ama bize bir takım önümüze konulan hedefler, engellerle vakit kaybettirecek olan unsurlara da fırsat vermeyelim.